Yemek saatleri evde bir savaş alanına dönüşüyor mu? Çocuğunuzla kaç kaşık yemek yedireceğim diye endişelendiğinizden dolayı yemeğin tadını kaçırdığınız hiç oluyor mu? Herkese merhabalar kıymetli arkadaşlar. Bugün yemek saatlerinde çocuklarınızla yaşadığınız mücadele ve bu mücadelenin çocuklar üzerinde etkilerinden biraz bahsedeceğim. Eminim hepimizin evinde yemek saatleri bazen bir savaş alanına dönüyordur. Ama neden bu kadar endişeliyiz ve bu endişe çocuklarımıza nasıl zarar veriyor? Gelin bugün biraz bunu konuşalım. Öncelikle çocuklarla yemek sofralarında yaşanan bu çatışmanın gözlemlediğim ve okuduğum bazı sebeplerinden bahsedeceğim. Öncelikli sebeplerden biri anne ve baba kendi kaygılarından dolayı çocukların yeme alışkanlıklarına ne yazık ki müdahale ediyorlar. Yani yeterince yiyor mu, yemiyor mu, bu çocuk nasıl büyüyecek, nasıl vitamin alacak, yeterince vitamin aldı mı, almıyor mu, boyu acaba kısa mı kaldı gibi endişeler kaç kaşık yemesi gerektiği, ne kadar yemesi gerektiği, ne zaman yemesi gerektiği konusunda sürekli bir baskı oluşturuyor. Ancak bu kaygılarımızı bastırmak için çocuklara müdahale etmek onların doğal yeme dürtülerine aslında zarar veriyor. Bu da çocuklarımızın doğuştan getirdikleri, aslında Yaradan'ın yarattığı tüm canlı varlıkların hepsine kodladığı yeme içme dürtülerinin bozulmasına, yani doğuştan getirdiği fıtratın bozulmasına ve yeme bozukluğu diye günümüzde kullanılan bir takım rahatsızlıklara sebep olabiliyor. İkinci olarak anne babalar çocuklarına daha fazla yemek yedirerek onlara aslında iyilik yaptıklarını düşünüyor olabilirler. Daha fazla vitamin alsın, daha fazla mineral alsın, daha iyi büyüsün gibi iyi niyetli yaklaşımlar ile daha fazla müdahale edilebiliyor. Ama bu durum çocukların duygusal olarak istismar edilmesine aslında sebep oluyor. Yani çocukların karar ve kanaatlerine müdahale etmek bir duygusal istismardır. Onların duygusal gelişimlerini olumsuz etkiler ve kendi ihtiyaçlarını anlamalarını zorlaştırır. Çocuk ben doydum demesine rağmen çocuğa bir şeyler dayatmak, yedirmeye çalışmak, içirmeye çalışmak aslında çocuğa sen doyup doymadığını anlayamazsın mesajı verir. Bu müdahaleler onun bir birey olmasını ve kendi kararlarını kendi vermesine yapılan aslında müdahalelerdir. Dolayısıyla özgüven gelişimini de olumsuz etkiler. Yani minik gurbelerimizin içindeki karar ve kanaat aşkını ve iradesini öldürmemek lazım. Üçüncü olarak söyleyeceğim şey, bazı anne babalar yemek zamanlarını çocuklarıyla iletişim ve ilişki kurmak için fırsat olarak görürler ki bu doğru, ama bu durum yemek saatlerini çocuklar için ekstra bir baskı unsuru haline getirmemeli. Yani ne demek istiyorum? Yemek masası bir sorgu masasına dönmemeli. Eğer yemek masalarımız birer sorgu masasına dönüyorsa ne yazık ki çocuklarımız yemek masasına gelmek ve yemek yemek istemiyorlar.
Dördüncü olarak anne babalar yaşanan bazı travmatik ve psikolojik problemlerden dolayı kaybettikleri kontrol duygusunu çocukların yeme içmelerine müdahale ederek yeniden kazanmaya çalışabiliyorlar. Bu durum çocukların özgüvenini çok ciddi zedeler ve kendi yeme alışkanlıklarını geliştirmelerini engelleyen bir durumdur. Bu tip anne ve babalar genellikle sadece yeme içme ile ilgili değil, hayatın geri kalanıyla ilgili de çocuklarına müdahale ederler. Yani onların okullarına müdahale ederler, oyunlarına müdahale ederler, arkadaş ilişkilerine müdahale ederler. Çocuğun hayatıyla ilgili birçok alanda müdahaleci anne ve baba tipleridir. Beşinci ve son olarak da bazı ebeveynler kendi çocukluklarında maruz kaldıkları yeme alışkanlıklarını bilinçsizce kendi çocuklarına uygulayabilirler. Çocuğu bir birey olarak görmediklerinden kendi isteklerimizi, arzularımızı yapması gereken bir varlık olarak görüp onun özgürce bir şeyler olma sürecini kısıtlayabilirler. Çocukların kendilerine ait tercihlerini, kendilerine ait duygularını, kendilerine ait kanaatlerini kısıtlayabilirler. Peki yemek masalarını savaş alanlarına çevirmemek için neler yapacağız? Öncelikle kaygılarımızı gözden geçireceğiz. Yani çocuklarımızın yeme alışkanlıklarına müdahale etmeden önce kendi kaygılarımızı ve kendi korkularımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Kendi endişelerimizin çocuğumuzun beslenme üzerindeki etkilerini fark etmeye çalışmamız gerekiyor. İkinci olarak çocuğumuzun doğal yeme alışkanlıklarına güvenmemiz gerekiyor. Yani çocuklar genellikle ne zaman acıktıklarını ve ne kadar yemek yemeleri gerektiğini bilirler. Yaradan onları öyle yaratmış. Hayatı devam ettirebilme içgüdüsüyle doğar insanlar. Eğer bozulmadıysa çocuklar genellikle ne zaman acıktıklarını ve ne kadar yemeleri gerektiklerini bilirler. Onların doğal dürtülerine, yani Yaradan'ın onların fıtratlarına yerleştirmiş olduğu o dürtüye güvenin ve yemek konusunda baskı yapmaktan kaçının. Küçük gurmelerimizin kendi kararlarını, kendi kanaatlerini, kendi porsiyonlarını belirlemesine fırsat verin. Üçüncü olarak yemek saatlerini keyifli hale getirin. Yani yemek saatlerini stresli anlar olmalarından daha ziyade keyifli ve rahat zamanlar olarak değerlendirin. Çocuğunuzla sohbet edin, onları dinleyin, birlikte vakit geçirin ve yemeklerin tadını çıkarın. Unutmayın, yemek masası bir festival alanına da dönüşebilir, bir sorgu masasına da dönüşebilir. Bu tamamen sizin elinizde. Dördüncü olarak kontrol ihtiyacınızı fark edin. Yani yemek konusunda kontrol ihtiyacınızı fark edin ve bu duygunu farklı şekillerde yönetmeye çalışın. Çocuğunuzun yeme alışkanlıklarına müdahale etmeden onun sağlıklı bir ilişki kurmaya odaklanın. 5 ve son olarak da kendi çocukluk dönemlerinizde yemeyle ilgili alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Bu alışkanlıkların çocuklarınıza nasıl yansıttığınızı düşünün ve sağlıklı beslenme alışkanlıklarına teşvik edin kıymetli arkadaşlar. Annemden böyle yapardı, babam şöyle derdi demeden önce bir durup düşünmekte fayda var. Eğer siz de yemek saatlerine çocuklarınızla bu ve buna benzer mücadeleler yaşıyorsanız bu konuyla ilgili fikirlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.